Büyük Sivas Haber sitesi köşe yazısı videosunda bu hafta kadınlar sigaraya nasıl başladı bunu konuşacağız. bin dokuz yüzlü yıllarda Amerikan geleneğinde kadınların sigara içmesi pek hoş karşılanmıyordu. Kadınların halka açık yerlerde sigara içmesi hem ayıp hem de yasaktı. Ve Amerikan Tobacco şirketi eğer kadınlar sigara içerse cirolarının ikiye katlanacağını çok iyi biliyordu. Bu sebeple hemen Edward Bernays'in yolunu tuttular. Edward Bernays'e ulaştılar ve kadınlara nasıl sigara içiririz diye sordular. Tabii ki bunu açıkça sormadılar. Amaçlarının üstünü kapattılar. Ee, Bernays düşündü ve aradığı motivasyonu buldu. Özgürlük. Ee, sigara kadınların özgürlük meşalesi olacak ve tabuları yıkacaktı. bin dokuz yüz yirmi dokuz Paskalya'sında geçit töreni esnasında Bernays dedi ki kadınlar hepsi aynı anda, bir grup kadın daha doğrusu aynı anda sigaralarını yakacaklar ve ayarladığı fotoğrafçı fotoğraflarını çekecek e, ti ve oldu. E, Bernays planladığı gibi her şey gerçekleşti. O sene ne oldu dersiniz biliyor musunuz? Kadınların sigara içme oranı yüzde yüz arttı. Sonrasında e, şirket şunu fark etti. kırk beş yaş üstü kadınların sigara içmediğini fark etti. Bunun için de hemen bir çözüm yoluna gittiler. Life dergisinde e, sigara içmenin doğru ve yanlış şekillerini resimlerle anlattılar. Şimdi özgürlük mü değil mi? Bunun tartışmasını asla burada yapmayacağım. Siz yorumlarda yapabilirsiniz, ona karışmayacağım. Fakat ciddi oranda hem erkek hem kadın sağlığını tehlikeye attığı, tehdit ettiği bir gerçek. Şimdilik hoşça kalın.